سلكت طريقي ولا لن أحيد، عزمت المسير بعزم حديد.
Veya bugün biz Selahaddin Eyyubi burada yad ederken hep ondan inşallah güzelliklerle, iyiliklerle bahsediyoruz. Bugün de kıymetli kardeşlerim, bak Gazze'de büyük bir olay var. Kardeşlerimiz bugün 330. gündür. Bir ay sonra, 35 gün sonra şey gelecek, yaklaşık tarihe not olsun diye bunu söylüyorum. Yaklaşık bir yıl olacak. O kısıtlı imkanlarla o zamanın Siyonist kafirlerine ve ABD'sine karşı direniyorlar. Tarih burada bazı liderlere, bazı tıpkı Selahaddin Eyyubi gibi, tabi bunlar onun ayarında olamazlar, o döneme de inşallah değineceğiz. Bazı imkanları bazı liderlere sunmuş Allahu Teala. Diyor ki siz Selahaddin Eyyubi gibi olmak istiyorsunuz, yoksa o Mısır'daki şaverler gibi. Siz Selahaddin Eyyubi gibi olmak istiyorsunuz, yoksa onlara karşı çıkan o sarhoş bazı emirler gibi. Yani sarhoş olan, sürekli saraylardan çıkmayan, hatta Selahaddin'e önünü kesmeye çalışan, Kudüs yolunda sürekli ona çelme takan emirler gibi olmak istiyoruz. Bugün de kıymetli kardeşlerim 57 tane İslam ülkesi var. Bu 57 tane İslam ülkesinin başında olan o liderler, kıyamet günü bizim ömrümüz bitecek. Gerçekten hepimizin ömrü bitecek. Allahu Teala bizi hesaba çekecek. Her dakikamıza, her saniyemizi böyle önümüze şu andaki saniyeler gibi getirecek. O liderler şu anda saraylarında kendi çıkarlarını korumakla Amerika'dan, İsrail'den, kafirlerden bu kadar korkuyorlar. Biz diyoruz ki ey liderler, bu kafirlerden korkmayın. Bakın bugün Selahaddin Eyyubi korkmadığı için biz burada yaklaşık 1000 yıl geçmiş aradan, 1020 yıl geçmiş, biz Selahaddin Eyyubi'yi bugün burada yad ediyoruz veya diğer kahramanlarımızı inşallah süreç içerisinde yad edeceğiz. Ama eğer bugünkü liderler, bu tarih şu anda işleniyor her gün. Eğer bu liderler tıpkı bir Selahaddin gibi, bir Fatih Sultan Mehmet gibi veya diğer liderler da olduğu gibi eksiklikleri olsa bile o çığır açan liderler gibi eğer gerçekten o Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yolunu takip etmeseler, Allahu Teala vallahi her bir saniyenizin hesabını soracak size. Her bir saniyenizin hesabını soracak size. O elinizdeki imkanları, o elinizdeki gücü, İslam'ın bu kardeşlerimiz bugün adeta kurbanlık kuşlar gibi böyle boğazlanırken biz eğer o saraylarımızda, o yataklarımızda hele hele imkanı olan o liderler bunu kullanmadıklarında Allah korusun onun hesabını çok ağır verecekler. Bu nedenle burada bir tarihi not olarak düşmemiz gerekiyor. Yıllardır Halep'te Nureddin Zengi tarafından yapılan ünlü bir marangoza ve Selahaddin Eyyubi çocukluğundan beri diyor ki o kadar güzel günlerce Uğraşmış yıllarca yaptığı bir minber var. Özellikle ona soruyorlar marangoza. Diyor bu minberi sen yapmışsın. Bu neresi için? Diyor Mescid-i Aksa için, Kudüs için. Diyor ki yani şu anda Kudüs esaret altında. Diyor bu benim görevim, bunu diyor yapmakla ben diyor mükellefim. Diyor o öyle bir komutan çıkacak diyor Kudüs Fatih bunu da götürecek oraya şey yapacak. Selahaddin diyor oraya yerleştirecek. Selahaddin Eyyubi o yıllardır özlemle bekleyen o şeyi de minberi de alıyor götürüyor. Bugünkü Mescid-i Aksa'ya yerleştiriyor. Peki o minber yaklaşık kıymetli kardeşlerim 950 yıl, 1000 yıl orada kalıyor. Peki ne zaman o minber yok ediliyor biliyor musunuz? Burada tarihi bir şey de size söyleyeyim. 1967'de o zaman bir tane lanet gelsin ona bir Siyonist şey var. Bir Siyonist bayan o zaman Siyonizmin başındadır. Hatta erkek gibi davranıyor. O zaman bir tane Siyonist doktor, Kanadalıdır kendisi. Kanada'dan geliyor, yıllarca orada kalıyor ve o şeyi kundaklıyor. O minberi, Mescid-i Aksa'yı. O mescid o gece, Mescid-i Aksa'daki o minber o gece yanıyor ve hatta o kadın Cumhurbaşkanı ne diyor? Diyor ben sabaha kadar diyor yatmadım. Dedim acaba şimdi İslam ülkelerindeki liderler hemen ordularını hazırlayacak, bizi böyle hemen yok edecekler. Fakat diyor sabah olunca diyor ben baktım ki hiçbir liderden ses yok. Tıpkı günümüzde hani toplanıyorlar ya, isimlerini ben tek tek saymayayım kardeşlerim, siz biliyorsunuz. Böyle hani diyor İİT, işte İslam İşbirliği Teşkilatı falan teşkilatlar falan ülke diyor kınadık. Şiddetle kınadık. Çok şiddetli kınadık. Siz kınamaya devam edin. O zaman da diyor baktım ki sabah hiç ses seda yok. Diyor ben anladım ki demek biz ne yaparsak yapalım Müslümanlar böyle uyumaya devam edecek. Kıymetli kardeşim 1967 70 olsa orada 30-33 yıl, 20 eklediğimizde 57 yıldır. O zamanki bayan Siyonist'ten beri Müslümanlar uyumaya devam ediyor. Rabbim inşallah bize bir Selahaddin Eyyubi, Selahaddin Eyyubiler nasip etsin inşallah. Yani gerçekten onlara ihtiyacımız var. Ya Rabbi bizi onlara asker yap, öyle bir komutana inşallah. Kıymetli kardeşim bir not daha size söyleyeyim. Bu önemlidir. Bu daha önce halifelik kurumları vardı kıymetli kardeşlerim. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra ta onu yaklaşık 100 yıl, 101 yıl önce biliyorsunuz kaldırdılar. O halifelik kurumu ayaktayken halife velev ki eksiklikleri, günahları olsa da İslam ümmeti bir parçaydı. Küfür Sonra şunu tespit etti. Yani bunu biraz tahlil edin. Sonra ne yaptı? Daha önce İslam ülkelerini halifelikten önce işgal edince ordular toplanıyordu. Onları bir şekilde dışarıya atıyordu. Çünkü Müslüman orduları tek bir grup halinde, tek bir blok halinde hareket ediyordu. Fakat sonra şeytani bir şey akıllarına geldi. Artık işgal etmelerine de gerek kalmadı kıymetli kardeşlerim. Bugün İslam devletlerini, sözde İslam devletlerini işgal etmelerine de gerek kalmadı. Neden? Demokrasi adı altında İslam'a muhalif yeni sistemler buldular. Onları da yine o meclisler oluşturdular ve o meclislerle birlikte o İslam ülkelerinin orduları şu anda halkları esaret altında tutmuş. Sınırları oluşturuyorlar, orduları oluşturuyorlar ama o sınırlar ve ordular Müslümanların o boğazlanan kardeşlerine bugün günümüzde Gazze'de olduğu gibi o boğazlanan
سلكت طريقي ولا لن أحيد، عزمت المسير بعزم حديد.